Selamünaleyküm dostlar. Aracımızın arkasına birkaç günlük kamp için böyle yatak şeklinde bir şey yapmayı düşünüyordum. Ben bunu uzun zamandır planlıyordum. Buna benzer bir şeyi. Şimdi tahtaları kestirdim. Bunu bir haftadır ben projesini çizdim. Detaylarını zaten ara ara videolarda koyarım. Şimdi bunu yapacağım, birleştireceğim. Portatif bir hale getireceğim. Montajında yani. İcabında sökülüp takılabilecek şekilde bir şey yapmayı düşünüyorum ben burada. Üzerine de keçeyle kaplayacağım.
Ha, şurayı alacağım ben de onu alacağım.
Evet dostlar. Bir hafta bunun ben projesini <laughs> çizdim kendi kafamda. Nasıl bir şey yapabilirim diye. Pratik, kullanışlı. Şimdi marangozda parçaları kestirdim. Terledim, bayağı kirlendim de. Böyle bir şey olacak. Bittiğinde bunun üzerine kaplama yapacağız. Şöyle şu an portatif bu, sadece üzerine koydum. Üzerine bir de keçe kaplayacağız bunu. Burada koltuk var benim zaten. Sonradan taktığım üçlü koltuk var. Bu üzerine kapanacak şekilde bir kapak olacak. Yapım aşamalarını gene göstereceğim. Şimdilik bu şekilde. Görüşmek üzere. Şöyle ben yapılabilecek genel manasıyla proje bu tarzda bir şey olacak. Burada bir üçlü koltuk var. O açılıp kapanabilecek şekilde. Bunlar şu an tamamen tahtalar üst üste konmuş şekilde. Bunları montalayacağız, bağlayacağız. Böyle kullanışlı bir şey yapmayı planlıyorum. Aşağısı tamamen bagaj olarak kullanacağım. Yani biraz da aslında bagajı burada ikiye bölmüş olacağız. Biraz küçültmüş gibi olacağız. Ama genelde ben yük atmıyorum. Yük atacağım zaman da bu üstü bana yeterli geliyor. Bu şekilde başlayalım bakalım bir neler yapabileceğiz. Evet arkadaşlar, şu an alt iskeletini yaptım. Şöyle yarım orta ayaklı.
Bu alt iskelet oldu. Kapalı sandık şeklinde.
Wow.
Fatma göster bakayım tavşanını. Karameli göster bakayım.
Ama şu an böyle duruyor.
Heh, sana mı sarıldı bu şu an? Bizim burada ailenin en küçük üyesi var bir de. Karamel var burada. Küçük karamel.
Bunun adı karamel. O harelerimi çıkar benim. Çık hadi su.
<laughs>
Omzuma çıktı baba bak.
Şöyle işleme yapmaya devam edelim bakalım.
Al gelsene babamla kal.
Eyüp'ün şarjı bitecek oğlum.
Evet dostlar. Şu ilk alt kasayı yaptık.
Eyüp hadi.
Şöyle içeri koyduk. Bu zaten hiç müdahale etmeden dümdüz girip çıkabiliyor. Tam bu arabaya göre. Yanlardan şöyle şeylerden tekerleğin üzerindeki davlumbazlara sıfıra sıfır bu. Şu şekilde. Bir müdahale etmeden bu zaten girip çıkabilecek. Şöyle ortada bir yarım ayağı var. Ki orta tarafa eşya koyması rahat olsun diye. O ayakta tahminim yeterli gelir. Çünkü bayağı sağlam bir şey oldu. Bakalım. Diğer işlemlerde devam edelim. Evet dostlar, biz bir şeyler daha yaptık. Şu üzerine koyacağımız parçayı ayarlamaya çalışıyoruz. Şöyle icabında koltuğun arkasına doğru şu parçayı menteşeledik. Şu şekilde burası 1.65'e 1.50 şeklinde bir yatağa dönüşecek. Üzerine bunu sünger ve kaplama yapacağız. Bu şekilde bir sistem. Bakalım koyunca daha iyi anlaşılacak. Şu an tam şey değil. Biz yapmaya devam ediyoruz.
Ama abi.
Evet arkadaşlar, şöyle biz aldığımız keçemiz vardı. O keçeyi yapışkanla yapıştıracağız şimdi.
Baba.
Altında o üzerine koyacağımız parça. Şu an bir bunu kaplayacağız. Sonra da kalan keçeyle de şu alta koyacağımız parçanın görünen kısımlarını kaplayacağız. Şöyle bu taraftan başlayacağız. Kıvrılan parçası altında kaldı şu an. O şekilde yapıştıra yapıştıra ilerleyeceğiz. Evet Semiha Hanım, nasıl gidiyor? Nasıl dersin? Sence güzel bir şey çıkacak mı?
İnşallah güzel olacak ama olursa.
Bakalım.
Hem portatif olması güzel.
Evet.
Bizim işimize çok görecek.
İnşallah becerebiliriz de. Yani bu kadar yaptığımız emeğe değer.
İnşallah.
Evet dostlar, biz şöyle kaplamasını yaptık bunun. Bu bugünlük bitti. Keçe kaplaması. Şu şekilde.
Şu an katlayamıyorum.
Ha, yok, oraya elleme şimdilik de şeyli. Yarın devam edeceğiz. Şu sandığın yaptığımız alt ayağın etrafında kaplayacağım. Kalan parçalar var. Bu şu şekilde bitti. Şu üstü hareketli. Şu an kenarı gerçi alabiliyorsan. Katla bakayım. Bunu koyduğumuzda arabanın üzerine. Kapat üstünü. Kapat kapat. Arabada bu şekilde yolculuk esnasında bu şekilde gidecek.
Şurası üçlü koltuk.
Orası üçlü koltuk olacak orada. Hadi bakalım. Yarın bitirelim inşallah. Dostlar biz bayağı bir noktaya geldik. Şu kaplama keçemizle görünen kısımların iç kısımları kapladık. Elimizde biraz sprey siyah boya vardı. Onunla da şöyle görünecek yerleri biraz geçmeye çalıştık. En azından ahşap tahta görünmesin diye. Kalan yerler var. Oraları gene bir elden geçireceğim, boyayacağım. Şu şekilde bu alt iskele. Şimdi bunu oturtturacağız buraya. Şurada da diğer parça vardı. Onu da üzerine koyacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Biz bayağı bir dağıttık buraları. Güzel bir şey olacak inşallah. Evet dostlar, nihayet bitirebildik. Şimdi toparladık burayı. Bir yerleştirdik. Göstereyim ben bir nasıl olduğunu. İşte gördüğünüz gibi çocuklar oturuyor. Burada yetişkin de yatabiliyor. Yani 100 kiloya kadar bu ağırlık çok rahat kaldıracak şekilde. Gelin bakalım çocuklar, bir göstereyim ben amcalara. Gel Fatma Nur.
Amcalarıma.
Merhaba, merhaba de el salla.
Merhaba.
Geleceğim biraz daha yakından.
Burada bizim yatağımız var.
Alt sandığı yapmıştık zaten iskelet olarak altında. O üstüne koyduğumuz parça da 0'a 0. Şu yatak olduğunda açılacak olan bir parça. Şu şekilde üzerine zaten keçeyle kapladık. Şu yanlara buradan ulaşılmıyor. Arabanın tekerleğinin üst taraflarına. Oralara ulaşmak için buraya kapak yaptık. Bu şekilde portatif bu. İcabında alıp koyabileceğiz buraya. Burada da gene aynı şekilde. Geriden alacağım istersen biraz daha.
Buraya biz altın şey de koymuştuk. USB girişiyle bir tane çakmaklık 12 volt girişi de koymuştuk buzdolabı için. O da altta kaldı. Görünmemesi bizim için daha iyi zaten. Şimdi bunun altına bir de ışık döşeceğim ben. Çünkü bu ışık burada karanlık kalacak. Şu iç kısmı da gösterelim. Bu üçlü koltuk zaten orijinal arabanın. Burası 4+1. Biz bu arkadaki üçlüyü sonradan ilave olarak takmıştık. Yani bu orijinal Caravella çıkma koltuğu bu. Bunun da kenarlarına doğru bir gir istersen oraya göstereceğim. Bardaklık gibi, telefon, tablet koyacak gibi uçlarını uzattık oranın biz. Orası altlarına birer destek de yapacağız. Biraz esniyor orası. Orada bir küçük bir işlem daha var. Şöyle bu koltuğu yatırıyoruz. Koltuğu yatırdığımızda burası tam düz olmuyor. Bu koltuklar böyle çok hafif bir açılı. Şu üst kapağı da biz bu amaçlı yaptık zaten. Bunu da buraya kapattığımızda burada 1.65'e 1.50 şeklinde, hatta şuraya kadar neredeyse 1.80 1.90'a yakın bir yatak mesafesi oluyor. Şöyle ben hatta göstereyim. <laughs> Şu şekilde. Burada çok rahat yatılabilecek böyle küçük seyahatlerde. Biz bunu genelde böyle çok ticari amaçlı kullanmıyoruz. Yani bu araba her türlü her kombinasyonda kullanılabilir olması. Dediğim gibi şu kenarları da bu şekilde portatif icabında alınabilecek. Bu arabalara her türlü kombinasyon yapılıyor. Yani buna para verdiğinde Caravella, orijinal Caravellaları da var. Sonra VIP'ye dönüştürülenleri de var bu arabaların. Ama biz aile aracı olarak kullanıyoruz bunu. Yani Caravella, orijinal Caravella'da 8+1 almanın çok bir mantığı olmuyor. Bagajı hiç olmuyor arabanın. Veyahut da VIP yaptığında biz aile aracı bu. Yani VIP'lik bir durumumuz yok. Yani bunun şu an biz kendi isteğimize göre bu arabayı opsiyonlamış olduk böyle. Yani kendimize göre bir koltuk dizaynı var. Genelde geniş aile olarak yani 4+1 yetersiz geliyordu. Bu koltuğu ilave olarak taktık. Bunun ruhsata da daha işletmedik ama işleteceğiz. Bunun çünkü şeyi var. Projesi çiziliyor. Bu arabayı yani 7+1'e dönüştürülebiliyor. Sadece şu an izolasyonu kaldı. Yani bunu da daha sonra bir el açacağız. Hem içini izolasyon hem de dışını gene böyle keçe tarzı güzel bir malzemeyle kaplamayı düşünüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha benim bu arabayla alakalı çok birkaç videom daha olacak. Dışıyla alakalı işte modifikasyon işlemleri yaptım. Kendime göre bir şeyler yaptırdım yani. Onları da gene göstereceğim. Bu bizim böyle bir şeydi. Kısa seyahatlerde, birkaç günlük turlarda böyle kendimize yetecek kadar çocuklarla kalabileceğimiz, yatabileceğimiz, altına da eşyamızı, malzememizi rahat koyabileceğimiz şekilde bir dizayndı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Evet dostlar.
Şuradan orijinal tavan lambasından bir hat çektim ben. Bununla beraber yanıp kapanacak şekilde. Bunu zaten biliyorsunuz. Volkswagen'lerin orijinal. Şu köşeyi açtım. Buradan şu arka direğin dibinden, bizim burada zaten bir hoparlörümüz de var. Şu kapağı açtım. Oradan bir kablo geçirdim aşağıya. O kabloyu burada elektriğe bağladım. Yukarıdaki aynı şekilde elektrik. Kızım kafanı kaldırır mısın? Buraya da led ışık taktık. Çünkü yukarıla buranın bağlantısı tamamen kesildi. Orası karanlık olacaktı.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Bizim kızla oğlan da.
Hello, I am Fatma.
Tamam kızım, tamam babacığım. Bu şekilde. Şimdi burayı da yaptık. Bağlayacağız. Şu kenardaki bardaklık gibi yaptığımız yerlerin altı biraz esniyor.
Atamın robot geldi.
Onların altına bir yandan bir ufak bir destek almayı düşünüyorum.
Ama robot geliyor.
Bakalım, şimdilik çok büyük problem değil aslında ama biraz esniyor. Çok güvenemem yani, orası biraz şey yapabilir.
Geliyor ama.
Bagajımız da bu şekilde.
Yine dövecek robot.
Yukarıda ben kendim de yattım zaten. Herhangi bir sıkıntı yok.
Robot yine dövecek ama.
Esneme dahi yok yani malzemede. O kadar sağlam oldu orası. Bu şekilde.
Yine döver.
Altı ile üstü tamamen birbirinden bağımsız bir şekilde oldu.
Düz dolu, düz dolu, düz. Pardon.